Ve bugün de bir devrin yazıldığı Çanakkale Boğazı'ndayız. Çanakkale'deyiz. Burada biraz dolaştıktan sonra Ayazma Pınarı'na gideceğiz. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi Çanakkale'yi dolaştık. Çanakkale gezimizi bitirdik. Şimdi e, Ayazma'ya doğru ilerliyoruz. Ayazma yani buz gibi oksijen deposu. Yani bilmiyorum, ayağımızı falan sokarız, yarışma yaparız diye düşünüyoruz ama eşimle beraber. Yani yirmi otuz saniye falan dayanamaz benim karşımda. Ben soğuğa çok dayanıklıyım. Bakalım şimdi onu yapacağız, göreceğiz nasıl olacak. Önce e, şimdi Çanakkale İzmir otoyolunda ilerlerken Bayramiç tabelasını gördüğünüzde oradan giriyorsunuz ve bayağı uzun bir süre yol almanız gerekiyor. Bayramiç'i geçtikten sonra da Ayazma Pınarı Tabiat Parkı'na varmış oluyorsunuz. Çok güzel. Bakalım biz gezeceğiz, size de göstereceğiz.
Ve bugün de Kaz Dağları Ayazma Milli Parkı'na geldik. Bu Ata Demirer'in filminin çekildiği yer. Şöyle göstereyim. Daha dolaşacağız. Daha çok yeni geldik. Yemyeşil, buz gibi, oksijen deposu. Ne ararsanız var. Çok güzel. Burada piknik yapacağız. Enfes. Aşağıya indikçe de serinleşiyor. Oksijen oranı tabii daha fazla yükseldiği için. Mis gibi. Oksijen deposu Ayazma Pınarı Milli Parkı. Çanakkale'nin incisi. Güzel. Yani çok güzel. Burası e, yanlış bilmiyorsam oksijen oranı olarak dünyada yani en yüksek ikinci yeriymiş. E, biraz serin oluyor şey güneş battıktan sonra ama çok güzel, çok keyifli bir yer. İnsanlar buraya geliyor, oturuyor. Bakın böyle işte şelalesi ve mükemmel bir ortamıyla gelip bir şeyler yiyip bir şeyler içiyorlar. Piknik yapıyorlar. Yemyeşil. Sadece doğanın içindesiniz. Asla hani kalabalık vesaire bir şey de yok. Ben bayramlarda falan çok yoğun oluyor artık gerçi de daha önce gelmiştim ben. Öyle şelalemiz. Çok güzel. Vallahi. Dolaşmaya devam edelim. Burayı daha çok böyle sessiz bir şekilde hani çok konuşmadan göstermeye çalışıyorum. Çünkü çok anlatacak bir şey yok zaten. İşte dediğim gibi hani bol bol oksijen alabilirsiniz. Doğayla baş başa kalabilirsiniz. Burada kamp yapmaya gelenler falan da var ama bizim için kamp pek uygun olmayacaktı burada. O yüzden e, düşünmedik. Çünkü gece acayip soğuk oluyormuş. Yani bayağı eksi derecelerde falan oluyormuş. Biz de şimdi çocukla beraber sıkıntı yaşarız falan diye düşündük. Yani ne dedik, en azından gelelim bir iki saat oturalım, bir şeyler yiyip içelim. Temiz hava alalım. Ama birkaç tane çadır gördüm kamp için gelen. Tamam, bu mevsimde yapılır gerçi ya. Ben yaparım da işte başkaları şu anda tercih etmişler. Ben tercih etmedim. Dolaşmaya devam. Dediğim gibi göstereceğim bol bol buraları dolaşacağız. Suyun temizliğine bakar mısınız ya? Mükemmel değil mi? Bakın insanlar buraya hani ha, buranın şöyle bir özelliği var. Suyu aşırı soğuk. Buz gibi yani. Gerçekten öyle. Ee, insanlar böyle içeceğini, karpuzunu falan suya gömüyorlar ki soğusun diye. Su o kadar soğuk ki karpuzu çatlatıyormuş. Yani soğuktan karpuz çatlıyormuş.
Buranın aslında gezilecek çok fazla yeri var. Ee, ama hep böyle patikalık yollar, işte yukarıya doğru çıkış falan. Çocuk da zor olur diye biz çok fazla dolaşmadık ama böyle gezebileceğimiz yerler. Şimdi buradan bir yukarıya doğru çıkınca da insanlar burada piknik yapıyorlar. Normalde eskiden bu aşağıdaki masalarda, bizim oturduğumuz masalarda da piknik yapmaya izin veriliyordu ama artık verilmiyor.
<laughs> Hadi bir, iki, üç. Hadi bakalım kim daha uzun tutabilecek?
Aa çok soğuk. Aa, sen dayanabiliyor musun? Bileğim ağrıyor senin benim.
<laughs> otuz saniye oldu.
Bileğim ağrıyor. Sen nasıl dayanıyorsun? Çıkart. Üşüdün, üşüdün, ayağın kopacak. Bak inatçı ya.
İnatçı.
Oğlum
Ay bir şey değişik bir şey var, his var.
terledim ben.
Terlemedi.
Bence parmaklarınızı kıpırdatın bence. Öyle biraz daha iyi oluyor sanki.
<laughs>
<laughs> Onun ayağı parmak.
Ayağımı kes.
Hayır, sudan çıkarınca daha sıkıntı. Sızlıyor ya. Kemikleri sızlıyor insanın. Artık uyuşmuş olmalı bence. Bir dakika oldu. İdoş otur.
Bir de
Otur kızım.
Gel kızım kucağına gel.
aşkım dur aşkım ben de seni.
Bana destek ol.
Ayağım dondu oğlum dur. Benim ayağım morardı. Kesin ayaklarım.
Moral.
Uyuştu mu?
Uyuştu.
Benimki uyuşmadı. <laughs> Donmaya devam ediyor. Seninki nasıl uyuştu ya?
<laughs> İdo senin de uyuştu mu ayağın?
Allah.
Aç evet.
Ya yok ya.
<laughs>
Evet, Ayazma'dan ayrıldık. Şimdi e, yol kenarında kendin topla bahçe falan filan bir şeyler yazıyordu. Biz de girdik şimdi. Burada böyle elma ağaçları, işte domates falan filan bir şeyler var. Dalından kendini koparıyorsun. Ondan sonra poşete koyuyorsun. Tartıyorsun. Şöyle göstereyim. Burası böyle tamamı elma ağaçları. Full. Yine bir yerlere dalıyoruz ama bu sefer ücreti mukabilinde tabii. Bakar mısınız şuraya? Bak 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 bak. Her yer elma. Elma, elma, elma. <laughs> Elma ağaçlarının arasında yolculuk yapıyoruz şu an. Evet.
Artık, artık elmalar yerlerde sürünüyor. O kadar çok ki. Çok çok. Bir bakalım. Ora ne abi?
Kiraya veriyorlar. Şeyi de bakıyorlar. Yani bayanlar
Ha öyle mi? Ha, çok güzel.
Evet, mesela şeye yakın.
Aynen güzel aslında. Burada şey kirada kalıp dışarı çıkıp ha?
Bak burayı da göster. Aşkım. Burayı da göster.
Ha.
Şöyle.
Aynen. Şöyle.
Ben sana şunu giydireyim. Biz elma toplayalım oğlum.
Evet, burası da şöyle el- elma ağacı dediğim gibi bahçesine geldiğimizde burayı kiraya veriyorlarmış. İşte burada kalıyorsun istersen. Sonra elma ağaçlarının yanında. Ege yerden toplama. <laughs> Oğlum onlar çürük, at onu. E, e onu. Aferin gel dalından kopartacağız oğlum. Ege hadi git bak oradan dalından kopart oğlum. İnanılmaz. Böyle boylu boyunca milyon tane elma ağacı. Bu nedir ya? Ekşi mi elmalar? Birazcık mayhoş, birazcık mayhoş bir elma bu.
Bal bal. Benlik. Ah.
Ben yemeyeceğim ya.
Hmm.
Yok yemeyeceğim. Sonra sen topla. Kırmızılarından mı topluyorsunuz?
Toplayalım mı da biz de elma?
Hı. Bu şey zaten aynen. Şu tatlıdır herhalde ya.
O tatlı.
Evet, ben
Aynen abi bu, bu tatlı, bunu şeyde
O tatlı.
karıştıracağım ben.
Burası çaya kadar iniyor böyle.
öyle mi?
Aşağı çaya kadar.
Sırf şey değil mi? Bahçe değil mi?
Böyle bahçe böyle gidiyor.
Böyle elma ağaçları.
Gel böyle istersen kaçmasın.
Hepsi elma ağacı. Ben geliyorum, sen şey yap, topla. Çocuğa dikkat edin.